Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Şimdiki videomuzda orijinal Apple adaptörünün hasarlı olan kablosunu değiştiriyoruz. Bunun için önce önümüzü güzel bir temizleyelim. Adaptörleri sökmek için adaptör sökücü spreye ihtiyacınız var. Onun haricinde eğer zorlarsanız adaptörü kırarsınız. Plastik aksamını. İnternetten adaptör sökücü diye arattırırsanız çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Buz sökücü spreyi tavsiye etmiyorum. Daha doğrusu sökücü buz spreyler var. Buz spreyler adaptörün plastik aksamına biraz fazla zarar veriyor. O bakımdan orijinal adaptör sökücü tavsiye ediyorum. Kabloları yerinden söküyoruz. Renklerine görürseniz biri siyahtır, biri beyazdır. Yeni kabloyu takacağımız zaman yine aynı renkleri yerine takıyoruz. Buna dikkat edin. Fazlalık lehimleri lehim sökücü telle alıyoruz. Çünkü rahat bir şekilde takmak istiyoruz. Artı ve eksi olmak üzere iki kablomuz var. Ama fark etmişseniz adaptörlerin, daha, daha doğrusu Apple adaptörlerinde dört veya beş tane pim vardır. Bu pimler devreyi tamamlamasına yardımcı oluyor. Normalde elektriğe bağladığınız zaman artı ve eksiden voltaj alamazsınız. Çoğu adaptörden, yani çoğu Apple adaptöründen voltaj alamazsınız. Devreyi tamamlamadığı için elektrik vermiyor. O bakımdan eğer voltmetre ile ölçüp voltaj alamazsanız yanılmayın. En sağlıklısı kabloyu bağlayıp test etmek. Burada yeşil olan ışık turuncuya döndü ve adaptörümüz çalışıyor. Tekrardan adaptörümüzü yerine yerleştiriyoruz.
Japonla kenarlardan ufak ufak yapıştırabiliriz. Farklı yapışkanlar da kullanabilirsiniz. Ama Japon bunun için idealdir. Fazla akıtmayın ama sağına soluna. Daha sonrasında plastik mandallarla desteklersek daha sağlıklı olur. Belli bir süre bekledikten sonra mandalları sökebiliriz. Adaptörümüz hazır.
Bu tarz içerikler için bizi takip etmeyi unutmayın.